Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz yeni görüntüler paylaştı. Ben de bu görüntüleri kanalımda sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Karizmatik oyuncunun yeni paylaşımlarını anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.